Demir Grup Sivasspor formasıyla ilk kez on birde sahada Traore. Yerden oynadı Traore, ceza sahası içi bir vuruş ve gol! otuz beşinci saniyede öne geçiyor Demir Grup Sivasspor Fernando'yla. Fernando bu hafta da attı golünü. otuz beşinci saniyede öne geçti Demir Grup Sivasspor. Maç golle başlıyor. İşaret verildi. Junior Fernandes top barajdan döndü. İtirazlar var. Oyun devam ediyor. Uzun bir taç atışı geldi İspanyol oyuncudan. Sekti top. Fernandez pasını çıkardı. Ceyhun top direkten döndü. Ceyhun direğe takıldı. Ensakala, Ensakala, Ensakala kaleci Samassa. Şimdi Cisse, son anda Caner. Korner. Set çekti orada Caner, kayarak müdahale. Topu çaldı Ceyhun. Ceyhun Samassa. Caner sekti top. Efecan'ın şutu. Gol şansı, top ağlarda, gol ama. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Efecan. Efecan sol ayağıyla yaptı ortayı. Papi Cisse! Papi Cisse! Yine attı golünü. Kafayla attı Cisse. Dakika altmış bir, bir bir. Bakasetas. Bakasetas pası Efecan, Efecan. Efecan çevirdi. Bir dokunuş dışarıya. Cisse kendisinin ve takımının ikinci golüne çok yaklaştı. Bakasetas serbest vuruşu kullandı. Kale sahası, seken top dışarıya çıktı. Bir korner daha. Mert Hakan. Mert Hakan savunma arkasına Kone'ye. Kone kontrol karşı karşıya. Kone Marafona. Marafona. Soluna müthiş uzandı Marafona. Ceyhun Gülselam uzak mesafe. Ceyhun sert bir şut. Kaleci Samassa. Wellington. Wellington'un pası Cisse'ye. Cisse Samassa. Fernando hareketlendi. Siopis. Fernando mücadelesi. Karar faul. Yatabare çizgide verdi pasını, yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Wellington koşuyor. Wellington, Yatabare çaldı topu. Oyun duruyor. Halil Umut Meler oyunu durdurdu. Karar faul. Aytemiz Alanyaspor bir, Demir Grup Sivasspor bir. Maçın sonucu.